Hepinize selamlar benim güzel izleyicilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben gayet iyiyim arkadaşlar. Bugün esnaf lokantalarını geziyoruz ama bir farkı eski köklü esnaf lokantalarına gideceğim. Tarihi yerlere gideceğim arkadaşlar. Çok güzel mekanlar var. Aralarında belki bir tanesine daha önceden gitmişimdir ama diğerlerine hiç gitmedim. Çok merak ediyorum. En az 50 yıllık yerler arkadaşlar bunlar. Ben hazırım. Siz de hazırsanız hadi başlayalım. İlk yerimiz Hünkar arkadaşlar. Burası çok eski ve köklü bir esnaf lokantası. Yeri de Maçka Parkı'nın biraz yukarısında bulunuyor. Burası da gerçekten favorilerden, gösterilen yerlerden birisi. Hadi şimdi içeriye geçelim. Bakalım neler yiyeceğiz, ne içeceğiz. Hadi buyurun. İçerisi nasıl Furki? Çok güzel. Çok güzel, sizlere de göstereceğiz. Ya burada ben bir kere niyetlenmiştim arkadaşlar. Sağ olun, teşekkür ederiz. Burada bir kere niyetlendik. Tam böyle bitişe geldiğimiz için çekmek de istemedik. Hani çok az şey vardı ama şu an tam denk geldim. Hatta servis de yeni başlıyor. Böyle yerlerde direkt şunu yapacağım arkadaşlar. Videonun başında söylemeyi unuttum. Ağzımı suya koy şu an. Çok güzel <laughs> koku geliyor buraya. Direkt gittiğimiz yerde en çok tercih edilen kendine ait ürünleri, hani en çok herkesin yediği ürün neyse onu söyleyeceğim. Burada Hünkar Beğendi'ymiş. Ha ben dayanamadım. Hünkar Beğendi'nin yanına domatesli pilav söyledim. Komposto söyledim. Onları da söyledim. Çok güzel. Furkan sen komposto biliyor musun abicim? Eyvallah. Yapar mı? Ben özellikle o domatesli bulgur pilavı ile kompostonun ayrı hastasıyım. Hünkar Beğendi'yi de dana mı dediler, kuzu mu dediler. Ben de orada kuzuyu tercih ettim kardeşlerim. Çünkü dana etini her yerde yiyoruz ama böyle yerlerin kuzu etlerini çok merak ediyorum. Çünkü kuzu etini severim. O zaman siparişim gelince ben de buradayım. Şunu bir çek. Cam şişe. Patron beyefendi bu yeni çıkmış. Ciğeri de lütfen denesinler diye göndermiş sağ olsun. Şurada bak 10 numara bir kuzu eti. Gel bak, görüntü çok güzel. Şöyle bir alışı gerçekleştiriyorum. Bu video başka bir mertebe bak arkadaşlar. Yani çok güzel para izleyeceğiz. Ben size söyleyeyim. Ve acayip lezzetler keşfedeceğiz. Patlıcan o kadar lezzetli bir patlıcan ki ete geleceğim çünkü. Patlıcanda acılık böyle yok yani. Hani hiç hissetmiyorsunuz. Kuzu etinde sıfır bir koku var yani, yok bile hatta. Sen denemek ister misin Furkan şu an? Sonra mı diyorsun?
Şu an istemiyorum abi.
Sonra. Eyvallah abicim. Ve şurada da şöyle domatesli pirinç pilavımız. Şöyle bakın tadına. Ben bunu bulgur sanmıştım. Yani bulgur domates deyince bulgur gelecek diye düşündüm. Pirinçmiş. Okey. Abi işte bak bu da karışık. Elma, armut, yaş üzüm. Aman yaş üzüm demişim. Kuru üzüm. Kaşığın büyüklüğünü gördün mü? Kaşık da tarihi. Buranın başka şubesi yok. Benim bildiğim de 1950'lerde kardeşlerim açılıyor. Fatih tarafında başlıyor. Şimdi oradaki bir şey söyleyeceğim. Fatih'te ilk olan yer. Başlangıç orası değil mi? 1952. 50 mi? 2 yılla kaçırmışım. Eyvallah. Hatta aşağıdaki kruvasanın da sahipleri. Doğru hatırlıyorum.
Lokanta kuru ve kruvasanın da sahipleri değil mi? Evet. Ben çünkü patronla tanışmıştım ya. Kruvasancı'da hatırlıyorum. Evet. Kilo vermiş sanırım değil mi? Bak hafızam fena değil arkadaşlar. 2-3 yıl önceki bir muhabbetten dolayı hatırlıyorum beyefendiyi. Belki daha eski önceden tanışmıştık. Ve onu söyleyeceğim. İşte Fatih'te ilk kuruluyor ve tek yer işte kaç yıllık olmuş oluyor? 1950, 50 oradan koysan, 60 oradan koysan 74, 72, 72 yıllık. 72 yıllık. Ben çünkü beyefendiyle tanıştığımda hatırladım şey. Fatih'ten böyle dededen toruna geçen bir esnaflıkları vardı. Patatesinden, ciğerinden, hepsinden. Menü var mıydı? Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi size menüden bunların fiyatlarını da söyleyeyim. Bu pilav türü ne diye geçiyor? Domatesli pilav. Burada var mı? Bu ne kadar? 210 mu? Peki o da. Evet. Bu da 210 lira pilavımızın fiyatı. Hünkar Beğendi'nin fiyatı 690. Dana kuzu fark ediyor mu? Aynı. İkisi de aynı fiyat değil mi? 690. Kompostonun fiyatını göremedim. Komposto. Arkadaşlar çok çeşit olduğu için bakıyorum. 240 lira kompostonun fiyatı var. Ciğere bakalım. Ciğeri siz biliyor musunuz? Ben ciğeri şu an göremedim ama. Bir de sanırım bu böyle porsiyonda değil. Biraz daha büyük olacağını düşünüyorum bunu. He? 740. Ama bu porsiyon değil değil mi? Bu tadımlıktı. Tamam. Bu tadımlık çünkü az hani ben bakın diye söyleyeyim. 690, 210 bunun büyük porsiyonu 740, 240 da bunun fiyatı kardeşlerim. Yani ben dedim çok para harcayacağız. Ama biz yeri söyledik mi? Ha, dışarıda söyledik tamam. Dışarıda bahsettik. Bir anda aklım gitti geldi. Söylemedik gibi düşündüm. Fatih de anlayabilir arkadaşlar. Onu da Nişantaşı yerine. Biz burayı gömelim. Ardından hızlı devam ediyoruz. Şimdi Beyoğlu'nda bulunan Hacı Abdullah'a geldik arkadaşlar. Burası bir asırlık bir restoran. Hatta bir asırı aşkındır bulunan bir lokanta arkadaşlar. 1888 yılından beri bulunuyor. Şimdi içeriye gireceğiz. Yine burada kendilerine ait, burada çok tüketilen yemeklerden tadacağım kardeşlerim. Hadi buyurun geçelim. Evet, şimdi içeriye girdik. Burada da yine otantik böyle çok güzel bir hava bizi karşıladı. Kubbe falan var böyle camdan yukarıda. Bildiğim öyle tarihi bir yer. Yani 1888 yılı ya. Dile kolay. Şimdi Hacı Abdullah'ın şöyle menüsünü açtık kardeşim. Bir baktık. Yine burada da sorduk. Hani favori ürünler nedir diye. 2-3 tane ürün saydı beyefendi. Şimdi burada şöyle bir şey gördüm. Özel Hacı Abdullah tabağı diye 3 çeşit. Buradan 3 çeşit onun beyefendinin önerdiğinden 3 çeşit bu tabağı yaptıracağım. En azından hepsinin de tadına bakmış oluruz diye düşünüyorum. Ne diyorsun Furkan? Bu arada ben bu komposto olayına çok alıştım. Burada da bir komposto söyleyeyim diyorum. Ne diyorsun? Arkadaşlar çünkü görüyorum insanlar başkaları da komposto içiyor. Güzel. Biz de içeriz. O zaman siparişlerimizi verelim. Gelince buradayız.
Şimdi yemeğimiz geldi, tabağımız. Bunu şöyle koyayım. Ben direkt bunu alayım. Bir de arkadaşlar dikkat ettiniz mi şunlar? Bunlar acaba gerçekten tarihi mi? Yani çok var çünkü diğer taraflarda. Şimdi önlerinde müşteriler oturduğu için hani çok böyle göstermek istemiyorum ama acayip böyle bildiğin tarihi şeyler falan görünüyor. Var bayağı. Yalnız komposto tam bir kokteyl havasında. Bizim Furkitay'ın dibi düştü. Ne var dedi? Yok yok diyor abi. O var dedi, bu var dedi. Saydı. Bildiği tüm meyveleri saydı. Herhalde Hünkar Beğendi şu birçoğunda imza ürünlerden, yani bu beğendili imza ürünlerden. Şimdi şu dikkatimi direkt şu çekti. Üstünde mesela bunun işte soslu et olarak var. Kavurma direkt. Bu beğendili, bu elbesan tava, bu da patlıcanlı kuzu kardeşlerim. Onu da şimdi keserken göstereceğim. İyi oldu. Beğendi favorisi. Burada da yine beğendiden vururuz. Bu dana, üstündeki dana kavurma. Şuradan bak. Görüyor musun? Kuzu kankam. Tatlı ve ekşilik. Muzu falan görünce bizim bici bici Adanalar anladı. Bici bici tarzında biraz gitti ama tadı güzel. Bu arada buna çok yükselemedim. Onu şimdi açıkça bir söyleyeyim. Çok böyle bir hitap gelmedi. Acılık falan var. Bunu böyle daha sade değerlendirebilirlermiş. Şimdi şunu şöyle çevireyim. Şuradan patlıcandan gömeyim. Bak burada direkt normal sade bir şekilde var.
Yavaş abi patlıcan.
Yavaş ya bir patlıcan diye çok güzel bir espri yaptım Furkan. Bu gerçekten şu an YouTube tarihine, tüm sosyal medya tarihine geçecek 10 numara bir espriydi. Yavaş be abi patlıcan. Çalışılmış ama bu.
Şimdi aklıma geldi.
Vallahi ama. Burada kuzu etini daha güzel aldım. Lezzeti, bak bunda kokusu falan filan asla yok. Bu çok güzel geldi. Ama bunu o kadar yükselemedim. Bu arada hiç ekmek falan yemiyoruz ha Furkitay. Fark ettin mi? Diğer yerde de yemedim. Ki Furkan sonra yedikten sonra abi ekmeği keşke yeseydin dedi. Ekmeği çok güzeldi dedi. Şöyle o zaman öf öf. Bak bak. Şu ne?
Erik.
Yerik. Ha. Üzümün falan çekirdeği, vişnenin çekirdeği falan geldi de ondan dolayı. Yani burada şu an beni en çok yükselten bu patlıcan oldu kardeşlerim. Bu patlıcana bayağı bir...
Bunda da yine beğendisini falan çok güzel hazırlamışlar. Aromasını, patlıcanlı falan beğendim. Ondan sonra ama et olarak etin lezzeti çok iyi dananın. Ama kuzuyla tadına baktığım için bunun kuzuya sanki daha çok yükseldim gibi. Yani kuzulu daha güzel gibi bence. Fiyatları söyleyeyim. Bu tabak 740. Bunun da fiyatı 140. Ya bu tip esnaf lokantalarında arkadaşlar yani pahalılık var yani. Adı esnaf lokantası diye geçiyor eskiden beri hani geldikleri için. Ama tabii ki tarihi ve köklü oldukları için de gelen insan profilleri falan biraz daha beyaz yaka diye tabir edilen insanlar. Yani şimdi özellikle o Maçka tarafında falan da gördük de yine bunun üstüne konuşuruz. Yani fiyat olarak hani şey beklemeyin. Esnaf geçiyor, ulan esnaf lokantası nasıl pahalı diye aklınıza gelmiş olabilir ama öyle. Şu fazla turistik. Fazla panayır. Ne diyeceksiniz biliyor musunuz? Yani bunu kayısı, ayva ve elmayla ya da vişneyle falan daha tercih ederim. Şimdi burada bu renklendirici şey böyle hafif bir yapaylık oluşmuş. Lezzeti güzel, o ekşiliği falan çok güzel vermiş meyve de ama fazla turistik geliyor böyle çok çok kalabalık. Hani bunların biraz daha böyle sade olmasını tercih ederim. Lezzetli mi? Evet ama biraz daha bunda da sadelikten yanayım. Fikrim bu şekilde. Abone ol ya. Buraya kadar geldi. Vallahi hadi %65, %68 size sesleniyorum. Çok önemli desteğiniz. İyi ki varsınız. Ben şimdi diğer tarafa geçerken sen de bir durdurup abone olursan, yorum yaparsan, beğeni verirsen bunların hepsinin toplamı gerçekten 4 saniyeni alır. Tak tak. Yazdın yorumu. 10 numara 5 yıldız. O zaman diğer mekanda devam edelim. Şimdi Mahir Lokantası'na geldim arkadaşlar. Burası da Osman Bey tarafında bulunuyor. Şöyle bir şey var kardeşlerim, şunu söyleyeceğim size. Burası aslında 10 yıllık 15 yıllık bir lokanta ama genel anlamda mazisi çok eski. Kaburgacı Selim olarak Diyarbakır'da bilinen, ondan sonra burada da esnaflık yapmış birinin devamı gibi düşünebiliriz. Ondan sonra burada bayağı meşhurlardan bir tanesiydi. Eklemek istedim. O zaman gelin içeriye, meşhur yemeklerinden yiyelim. Haydi. Evet, Mahir Lokantası'na geldik. Burası da Osman Bey tarafında bulunuyor. Yemeğimizi de zaten söylemiştik. Papaz yahni arkadaşlar. Direkt papaz yahni söyledik. Kuzu incik, papaz yahni bunlar çok tercih edilen diyor. Ben ilk defa papaz yahni yiyeceğim. Bir de haşlama içli köfte varmış burada. Haşlama içli köfte de söyledik. Fırınları var. Kebap yapıyorlar. Lahmacun yapıyorlar. Lahmacunumuz da iyidir dedi ama şimdi lahmacunu falan hep yiyoruz. Gelmişken bir sulu yemekten gidelim dedik. Şöyle bir. Bura biraz daha gürültülü bu arada. Hani müzik sesi falan fazla açık. Diğer taraflarda bu kadar yoğun bir müzik sesi yoktu. Ondan sonra bence bu önemli bir detay. İnsanlar biraz yemek yiyip kafa dinlemek istiyor. Zaten gürültülü. İnsanlar sohbet muhabbet ediyor. Üstüne bir de böyle çok müzik açık olduğu zaman dediğimizi de anlamıyoruz. Şu an ben ne konuştuğumu duymuyorum mesela. Tuz oranı biraz fazla ama pamuk gibi pişmiş bir et var. Bu gel, oha sessizlik iyiymiş lan. Suyu, soğanın bak yani şu soğan olayı.
Menü çeşitliliği çok fazla bu arada burada. Kuzu eti, arpacık soğan, kekik, tereyağı. 410 lira bunun fiyatı var kardeşler, arkadaşlar. İçli köfte söyledim haşlama. O da 75 TL. O da gelir inşallah. Bunun fiyatı 410 TL. Sence nasıl Furkan?
Normalde fazla derdim ama şu an her mekanda öyle olduğu için.
<laughs> Normalde evet fazla deriz ama gittiğimiz yerlerde zaten dediğim gibi fazla fazla fiyatlar olduğu için aralarında ortalama bir fiyat belirleyeceğiz. Ama kuzu etini. Ha bak mesela bu yediğim kısım tuzluymuş herhalde. Bak şu an bir şey falan yok bende. Bir tuz şeyi gitti. O belki o kısma tuz gelmiş olabilir, denk gelmiş olabilir. Şu an hiç öyle bir şey yok. Ha, bu 75 lira olamaz ama yani. Teşekkür ederim. Sağ olun. Yani bir Adanalı olarak haşlanmış içli köfteyi çok severim. Ama hani bu boyuta 75 lira beni biraz şey yaptı.
Bölmeye gerek yok. Tek lokmada alsana abi.
Üstüne bunu koydurmaya gerek yok. Yani burada o esas aslında bu bulgurun salçalı olması ama içli köfte nefsini acayip köreltir. Sana ayırdım Furkan.
Eyvallah abi.
Sana ayırdım reis. Ekmek batırır batırır yersin kardeşim. Oh. O zaman şöyle bir gececi tayfa için şöyle okkalı bir alalım. Sonra tır tıklayalım. Devam edeceğiz. Evet, şimdi Kadıköy'de bulunan Yanyalı Fehmi Lokantası'na geldik. Burası 1919'dan beri olan bir eski esnaf lokantalarından. Zaten videolarımda bazılarınız görmüş olabilir, bazılarınız ilk defa görüyor olabilir. Ondan sonra benim geldiğim, sevdiğim yerlerden bir tanesi ve video dışında da ondan sonra. Burada da bir tane iç pilav söyledik. Çok tüketilen, çok sevilen. Bir de yine papaz yahni söyledik, soğanlı yahni. Bir de burada da komposto söyledik. O zaman bu siparişler gelince ben de buradayım. Evet, yemekler geldi. Bu arada şu kompostodan hemen başlamak istiyorum. Şimdi Furkan'a da söyleyeyim. Bakın bu da kırmızı ama bu biraz daha böyle farklı duruyor. Diğerinde dedim ya turistik. Hani biraz daha oraya mesela Arap turistler falan da çok gidiyor. O Taksim bölgesi olduğu için zaten. Ondan da kaynaklı oluyor. Mesela bu daha sade, daha böyle niş duruyor kanka. Şunu söyleyeyim bu arada. İşte şu an okullar kapalı olduğu için de belki de insanlar bayağı böyle bir şehir dışından falan gelmiş. Taksim'de ilk defa bu kadar fazla tanındım. Çünkü yerli turist acayip fazlaydı değil mi Furkan?
Evet bayağı var.
Bayağı vardı yani. Genci yaşlı sağ olsun. Hepsi izliyorlardır da muhtemelen bu videoyu da. Hepsine kucak dolusu sevgiler, selamlar. O zaman şöyle bak geldi. Biz bunu neredeydik bir de? Ha, Mahir'de de yedik bunu.
Gel bir Furkan şöyle bir deneme. Ya bunlar bir de kendi fırınlarında ekmeğini yapıyorlar. Bunların da dikkat ettiysen birçoğunun ekmeği hep farklı. Normal somun ekmeği görmedik arkadaşlar. Bu tarz pide tarzında ekmekler gördük ondan sonra ve bunu da birçoğu kendi fırınlarında yapıyor ya da fırınlardan özel yaptırıp getirtiyor. Kardeşlerim ya var ya su. Ben bunu zaten burada yemiştim. Yani. Bu iç pilavı normal yaşantımda böyle yiyen bir adam değilim. Bunu net söyleyeyim. Ama bu tür eşleşmelerle muazzam gidiyor. Acayip beğeniyorum. Bu arada fiyat olarak şaşıracaksınız bence. Abi çok güzel ya. Bu 450, bu 140, komposto 75. Komposto diğer taraflarda 140 ile 240 arasındaydı.
140 değil de o 200'müş hatta.
Pardon, çok özür dilerim. Karışık komposto diye yazıyordu. Onun adı 200'dü. Çok teşekkür ederim Furkan Bey. 200 liraydı arkadaşlar. Onu düzeltelim. Orada 140 değil. 200 liraydı. 240 liraydı diğer taraftaydı. Burada da bunun fiyatı 75 TL. Yani aslında diğer mekanlardaki işte bir etli yemekle burada 3 çeşit yiyormuş gibi oluyorsun. Ha bu arada tabii ki burada klasik alışılagelmiş o lokanta kültüründen daha pahalı tabii. Zaten bu videodaki birçok mekanın şeyi bu. Eski mekanların olayı bu. Diğer taraflardan biraz daha farklı. Biraz daha farklı müşteri portföyü. Bir de size şöyle bir nokta söyleyeyim. Hepsinin ortak noktasını arkadaşlar biliyor musunuz? Hepsinde gözlemlediğim. Çalışan insanların birçoğu işte 50 yaş, 40 yaş üstü insanlar. Belki bazıları daha da yaşlı. Çünkü çok eski oldukları için örnek veriyorum mekanın sahibinin babasıyla beraber başlamışlar çalışmaya ve hala devam etmiş. Bence bir restoranda çalışanların eski olması oranın gerçekten işlerinin yıllardır düzgün yaptığının göstergesi de bu arada. Onu da belirtmek isterim. Ve gittiğim mekanların hemen hemen hepsinde de bu vardı. Hani orta yaş üstü ve tecrübeli elemanlar. Sanki var ya şey gibi gömüyoruz ya. Şimdi gerçi karşıdan 40 dakikada falan gelince acıktık yolda. Trafik biraz acıktırdı arkadaşlar. Fiyatları söyledik. Bunları o zaman biz gömelim. Geliyoruz. Ve son olarak da Üsküdar'da Kanaat Lokantası'na geldik. Burası 91 yıllık bir esnaf lokantası. Daha doğrusu aslında burası dondurmacılıkla başlayıp ardından işte esnaf lokantalığına geçen ve diğer esnaf lokantalarından farkı da tatlı çeşitlerinin neredeyse yemekler kadar, belki yemekten bile fazla olması arkadaşlar. Şimdi içeriye gideceğiz. Yine en çok tercih edilen ne varsa onu yiyeceğiz. Hadi buyurun geçelim. Şimdi 91 yıllık yer Kanaat Lokantası. Burası benim de normal hayatta bir iki defa geldiğim bir yer. Çok eskidir. Ondan sonra ve birçok farklı lezzet var burada da. Dedim işte ne yiyelim burada hani şey. Dediler ki hangisini yerseniz yiyebilirsiniz. Hepsi ayrı ayrı favori dediler. Ben ama şöyle yaptım. Gittim baktım tezgaha, böyle Özbek pilavı gördüm. Kuzu etli. Burada da kuzu ürünleri çok öne geçiyor bu arada. Acayip tercih ediliyor. Dedi zaten, dedim ki bunun yanına ne gider? Zaten de bu kendi ana yemek. Direkt dedi bunu söyleyebilirsin Özbek pilavını. Bir tane Özbek pilav söyledim. Tabii ki ne bir komposto söyledim. O gelince ben de buradayım.
Ya var ya çok güzel görünmüyor mu? Gerçekten çok iyi duruyor. Şimdi şöyle bir ilk önce pilavlı kısmından o şey falan da var ama kuzu eti falan. Kemiği aldım bile. Nohut, kuş üzümü, işte kuzu eti, havuç. Havuç olmazsa olmaz bu arada Özbek pilavında. Abi tam bu kuzu eti falan bu tür şeyler tam benim kafadan ve oldukça bol bu arada. Yani şunu göstereyim. Yani şimdi düşünüyorum mesela bu gittiğimiz yerlerde fiyat şeylerini falan. Atıyorum diyorum ki bu o zaman 1200 lira falan, 1000 lira falan. Hani öyle bir şey olması gerekiyor bunun yani. Öf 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 öf. Öf. Arkadaşlar mesela benim hanım var ya bunlar hayatta yiyemez ya. Hani ama şöyle çok iyi bir kuzu eti olduğu için kokusuz falan yersin. Ama kuzu etine alışkın olmayan, sevmeyen tabii ki biraz şey yapabilir ama zerre koku yok. Et tiftik tiftik. Lezzeti var ya tamam. Ama yerken dikkat etmek lazım değil mi? Böyle küçük o kıkırdak kemiği falan ağzınıza gelmesin. Erik kompostosu söyledim. Şimdi bir fiyat tahminleri içelim işimizden. Bu zeytinyağlı zeytinyağlıya bakma. Sıcak sebze yemeği, kuzu etli Özbek pilavı. Oha 390 lira. Fena değilmiş. Bu 390 lira. Diğer orman kebabı, patlıcan kebabı falan da 360. Talaş kebabı, fırın bonfile veya pirzola 480. Elbasan tava 390. Hünkar Beğendi 390. Bak mesela Hünkar Beğendi 390 şu ana kadarki en uygun yer diyebilirim Hünkar Beğendi'de. En uygun yer burasıydı. Komposto ne kadar? 50 bin çeşit tatlı var burada. Kompostoyu şu an göremiyorum arkadaşlar. Komposto yok. Heh, kompostolar burada ayrıymış ya. Adamlar kompostolara ayrı yer açmışlar abi. Ayrı yeri varmış ya. 100 lira. Evet şu an kanat fiyat performans açısından biraz daha şaşırttı. Ben şimdi her yerde komposto yediğim için komposto söyledim ama bunun yanına cacık falan da çok güzel yakışır. Hani cacığını falan söylediğinde 10 numara olur. Et döner çok güzel görünüyordu. Rica ettim ya dedim yarım porsiyon rica edebilir miyim? Tabii dediler. Bakın ben bu kıyma tarzını uzun zamandır izleyenler bilir. Pek sevmem. Ondan sonra daha çok böyle parça etli falan severim. Ama yani yağ, tadı arkadaşlar böyle bir şey yok. Hayran oldum. Yani böyle bu tarz işte Bursa'da, İskender'de kullanılan tarz bir döner ama ben orada yemedim. Böyle bir et döner yemedim. Ben bu kıymayı böyle hiç yemedim. Yani bu kadar lezzetlisini gerçekten yemedim. Parça eti falan yedim ama et dönerde şu kıyma tarzı farklı. Bunu tam biterken göstermek istedim yani dayanamadım çünkü söyledim. Bunu dedim mutlaka göstereyim. Yol düşerse bunu da deneyin. Mutlaka. Çok fena.
Evet, bir videonun da sonuna geldik. Hızlıca nereye gittiğimizi hatırlayalım. Hünkar Lokantası'na gittik. Ardından Hacı Abdullah'a gittik. Sonra Mahir Lokantası, Yanyalı ve en sonunda Kanaat Lokantası'na gittik. Genelde şöyle bir değerlendirme yapayım. Normal alıştığımız fiyatların dışında daha pahalı yerler arkadaşlar bunlar. Ama lezzet açısından da yani dışarıda yediğimizin kat ve kat üstü gerçekten. Sadece şunu söyleyeyim, yani beğendiklerimi sıralamadan ziyade benim damak zevkime hitap etmeyen yer 1888 yılından beri hizmet veren Hacı Abdullah'tı. Diğerlerine nazaran benim damak zevkime daha az hitap etti. Onu söyleyebilirim. Ama en çok beğendiğim de yani mesela Kanaat'te gerçekten fiyat performanslı Kanaat. Kanaat lokantası yani Hünkar beğendiği fiyatına burada az porsiyon döner, Özbek pilavı ve komposto yedim mesela. Öyle bir söylem yapayım. Yanyalı gerçekten fiyat olarak da aralarında orası da uygunluk ve lezzet açısından muazzam bir uyuşma var. Ama Hünkar'da da yediğim her yemeğin o sunulan her lezzet gerçekten zirveydi. Ondan dolayı Hacı Abdullah bunların bir tık sadece gerisinde kaldı arkadaşlar. Bizi misafir eden mekanlara da ayrıca teşekkür ederim buradan. Sizler de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup destek verdiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.